Şimdi bu grafon kağıdından ben belli bir parça vereceğim size. Mahir dinliyor musun?
Hı.
Sana ve sana. Şunu bana ver artık.
Hala şöyle.
Şimdi bu grafon kağıtlarından birer parça keseceğiz. Tamam mı Mahir? Bir yeşil, bir kahverengi sana vereceğim. Bir yeşil, bir kahverengi.
Hadi sen gelmeden biz boya kayı yemiştik.
Tamam evet. Bir yeşil, bir kahverengi de sana vereceğim. Tamam mı Hüseyin?
Tamam. Tamam ya.
Kopara kopara küçük küçük yuvarlayacağız. Dinliyor muyuz?
Dinliyoruz.
Yuvarladıklarımızı bu kısma yeşil olarak, bu kısma kahverengi olarak yapıştıracağız. Tamam mı? Okey mi?
Okey.
Düzgün yapana iki tane de oynar göz vereceğim. Tamam mı? Çak.
Okey.
Okey. Bu yeşille bak şimdi. Yeşil verdim ya size.
Hayır bunun babaannemi.
Sen oynama Hüseyin, sen yapma. Bak şimdi Mahir. Bu yeşil ya halacığım. Şimdi bunu alıyorsun, tamam mı?
Babaannem evet,
Birazcık böyle kopartacağız.
Ama daha işimiz var anneciğim.
Tamam.
Sonra bunu böyle böyle yuvarlayacağız, tamam mı?
Yok anne o benim makas.
Böyle biriktireceğiz.
Küçük.
Böyle yuvarlaya yuvarlaya biriktireceğiz, tamam mı halacığım?
Büyük al. Sonra yapıştıracağız yapıştıracağız.
Evet, şimdi şu kahverengileri kenara alabiliriz.
Hala siz yaptınız mı bile?
Başlıyor. Fazla yuvarlamana gerek yok. Böyle böyle yapacaksın. Bunu yuvarla. Bunu yuvarla.
Hala. Hala.
Halam.
Benim yeşil yok.
Gel Hüseyin gel. Bir daha kesmem.
Hala tamam.
Başka kesmem. Bunlarla bir sürü etkinlik yapacağız. Böyle havru parmağı savuramayız. Neyse bu dursun. Halam çok uzun yuvarlamana gerek yok. Kopardın ya. Hemen şöyle yapacaksın.
Hala.
Yuvarla. Bırak. Gördün mü?
Hala nasıl YouTube yapıyorsunuz?
Hah. Bana bak şimdi. O kadar büyük değil. Bak şimdi. Al bunu eline. Bak.
Aldım.
Bunu açtın. Tamam mı? Sonra buradan birazcık büyük olacak şekilde koparttın.
Şunu şöyle mi açtım?
Evet. Sonra bunu böyle yuvarlıyorsun.
Hayır ben yaptım. Hayır sen, sen yapamamışsın.
Sonra bunu buraya bırakıyorsun.
Ben yap, yapıyormuşum.
Hı hı. Bak.
Ama bunu biz ağaç yapmıştık okul.
Tamam, ağaç olarak yapalım.
Ama bir tane daha priz bulduk. Başka ne istiyor?
Mahir birazcık daha iyi yuvarlaman lazım. Başka bir şey istemiyorsun.
Avucunuzun ortasında yuvarlayacaksınız oğlum şöyle. Şöyle hani biz köfte yapıyoruz ya, ha, köfte gibi.
Bak. Hı.
Bakayım yuvarlandı mı?
Tamam bitti, onu bırak.
Bakayım. Tamam, o güzel olmuş.
O kenarda dursun. Daha yapıştırmayacağız.
Bir daha yap.
Biriktiriyoruz şu an. Şuraya bırakabilirsin.
Şeyin kameranın altında yuvarla şöyle.
Hı.
Kameranın altında.
Yaklaştır şöyle.
Şöyle.
Hala görünüyor mu? Görünmüyor.
Yok, elimiz görünüyor sadece.
Hala bu benim olsun.
Avucunun içine koy Mahir bunu.
Tamam.
Avucunun içine aç avucunu.
Hala bu benim. Böyle yapacağız böyle böyle.
Tamam.
Hala bir tane daha geldi.
Sonra bırak.
Bu benim olsun.
Tamam. Hadi yuvarla.
Ben iki tane var. Hayır yaptım. Ne koparacağım. Hayır. Vay, yapamayacağım.
Yapabileceğim mi?
Hocam yapamayacağım.
Tamam tamam ama yapıştırmaya geçebilirsiniz.
Ama
Gösteriyorum nasıl yapacağımızı.
ama ben seni bekliyorum. Ya da niye karıştır?
İtmem lazım. Bu taraf senin zaten. Bak bu taraf senin.
Hmm.
Tamam, itmen lazım.
Hayır, bu taraf benim olduğu için
Ama önüne koyacaksın ya halacığım. Koymadan
Şuraya kağıt koyacaksın
çekmem lazım.
nasıl yapacağım?
anne.
Kağıt koyacaksın ya oraya.
Şunu mu alacak oraya?
Evet annesi. Ben şunu da göstereyim.
Ben şuraya şunları çekeceğim, şuraya da şunu çekeceğim. Hayır, şöyle koyacağım.
Şimdi piriti açıyoruz. Tamam mı? Sonra piritten bakıyor muyuz buraya?
Aç olur.
Nasıl yapacağımızı gösteriyorum.
Bak halanı izle önce.
Göster ya.
Sonra buraya sürüyoruz, tamam mı?
Tamam.
Böyle içine iyice süreceğiz. Her yerine denk gelecek şekilde. Bak sonra yeşil olanlar var ya Mahir.
Aa.
Yeşilleri buraya yapıştıracağız.
Hala benimkini al.
Bak.